Dostlar merhaba, bir indirim videosuyla daha beraberiz. Şu arkadaki araç bizi rahatsız etmek için özel olarak seçilmiş video başında. Neyse kendisi gidiyor. Şuradan hın hın ara gaz veriyordu. Dostlar bildiğiniz gibi Çin ağacına da indirim geldi. Ben dün bir video hazırlamıştım. O videoyu çektiğim sırada Çin ağacına da indirim geldi. Neler geldi hemen size söyleyeyim. Z T S doksan altı A aracı yarı fiyatına düştü. J yedi D jeti de yarı fiyatına düştü. Bu araçların ikisi de bende var. Size bir video çekeyim. Oyun oynayalım. Hem de sohbet edelim. Bu araçlar alınabilir mi? Onu göstereyim diye bir video hazırladım dostlar. İyi seyirler. Dostlar bu arada diğer araçları da göstereyim size. Hangi araçlar indirim geldi? Type doksan altı A tankına geldi. Zaten birazdan videoda da göreceksiniz. Doku-, dört yüz doksan lira. A beş C uçağına geldi. Bu uçak da gayet güzel bir uçaktır. Oynanabilir. dört yüz elli T L. J yedi D uçağı. Bunun da zaten kanalda videosu var. Birçok videosu var. beş yüz yirmi beş T L. Chinese Starter Pack alınır mı alınmaz mı bilmiyorum. O arada kaldım. Lunar New Year Air Bundle. Gördüğünüz gibi burada hem F beş C Shenyang var hem de Z otuz dokuz E Pack var. Bir de şöyle bir pırpır var. Bu alınabilir mi bilmiyorum ama Shenyang F beş uçağı da güzel bir uçaktır. Helikopter alacaksanız şu tankla beraber almanızı öneririm. Bunda da Type altmış dokuz var dostlar. Bunu hiç önermiyorum ama tabii almak sizin keyfinize kalmış. üç adet tank var burada da. Hemen videomuza devam edelim. Dostlar ilk oyunumuza girdik. Şimdi bu tank gördüğünüz gibi şu an çöl kamuflajı var. Böyle birkaç tane bitki var. Tankın dostlar eksi özellikleri nelerdir? Bir, geri hızı çok yavaş. Normal Rus tanklarında olduğu gibi bu tankta da geri hızı yavaş. Aslında bu Rus tankı değil ama aynı onlardan özellikleri almış diyebiliriz. İkinci olarak diyebileceğim eksi özellik, tankın bir tek ön tarafta zırhı var. Diğer taraflarda zırhı o kadar iyi değil. Ama şöyle de bir şey var dostlar. Zaten bu rütbedeki çoğu mühimmat paramparça ediyor. Sabot mühimmatları. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir giriş yaptık da buraya. Ulan o ne öyle bug'a girmiş adam. Bu arada şu an on bir nokta üç bir yerde oynuyoruz. Hani kendi rütbemizden daha üstteki adamlar bize denk gelecektir. Neden on bir nokta üç bir yerde oynuyoruz? J yedi D on bir nokta sıfır bir yerde. Hii. Ne oldu lan? Şöyle şu araya girelim dostlar. Patates olduk ya. Yangını söndürelim. Tamam. Bu elemanı avladık da.
Bu elemanı avladık ama burayı bize yar etmeyecekler. J yedi'yi alabiliyor muyuz? beş yüz yetmiş üç alıyoruz. Çok güzel. Bizim tankın tamir olması çok uzun sürecek. He dostlar, üst bir ayda bir yerde girdik. Sıkıntı yok ama bakın gördüğünüz gibi üst bir yerdeki adamları da vurabiliyoruz. Patatese çevirdik bir elemanı. Daha yeni. Has. İşte bu çok kötü. Patladık. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi J yedi D'ye geçelim bir. Evet. J yedi D'ye çıkabiliyoruz. Dostlar şöyle P L beş alacağım sadece. Havada uçalım biraz. Sohbet edelim havada uçarken de. Uçak gelirsek vururuz. Uçak gelemezsek şansımıza küseriz. Dostlar bu uçağımızın özelliği nedir? Bildiğiniz MiG uçak yani. Herhangi bir farklılığı yok MiG uçaklarından. MiG yirmi bir uçaklarından. Ama S M T bu uçaktan daha güçlü. Bu MiG yirmi bir S M T değil. Pardon. Aynen S M T değil. MiG yirmi bir bis uçağıyla aynı. Şöyle radarı kapatalım dostlar. Radar bir işe yaramıyor zaten. Neyse kapatamıyoruz. Şöyle dursun yanında, kenarda. Hız bakımından uçak gayet güzel hızlanabiliyor. Dinamiklik bakımından bazen kanat kırabiliyor ama hız azalt uyarısı geldiği zaman kanat kırabilirsiniz. Bak, bakın şurada bir tane uçak gördük bile. Ona şimdi yavaştan gideceğim. Ayrıca bize de füze attılar. Şu arkadaşa şöyle bir füze sallayalım. Flare attı ama. Bakalım. F dört. Bu füzemiz ona yetişmedi. Şöyle tekrar bir füze atalım. Bakın flare'la, flare'larına gidiyor. F dördün bize karşı şansı yok şu anda. Üst bir yerde olduğumuz için F dört denk geliyor karşımıza. Şöyle bir tane füze atacağım. O bayılmıştır zaten. Zınk. Evet, gördüğünüz gibi dostlar. Hava savaşlarında muhteşem. Şu an tabii bir hava savaşında değiliz ama yine de gayet güzel bir uçak. Bundan daha önce J yedi D ile ilgili çektiğim birkaç video var. Ona da bakabilirsiniz. Kim vurdu lan beni? Bakın yangını söndüreceğiz. Hala uçmaya devam edeceğiz büyük ihtimal. Gazı kesmeyeyim. Evet. Uçmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ama patates oldu uçak. Atlayalım. Olmadı bir kere daha tankla çıkalım. Sonra videomuzu yavaştan sonlandıralım. Bu indirimi size söylemek için açmıştım. Ayrıca indirime giren diğer aletleri de göstereyim size. Tam da tankla çıkabilecek kadar puanımız varmış. Oha! Bu ne lan? Yandaki adamı patlattılar. Adam daha hareketlenmeden patladı. Öyle bir baskı yedik ki şu an rakipten.
Bakıyorum, evet. Şurada bir tane adam var gibi gibi. Yok galiba. Challenge var bizden. Tamam. Şöyle ileri doğru gidelim. Bakın tankın kamuflajları da gerçekten güzel. Şu ağız ve göz desenini de ben ekledim. Şimdi şuradan şöyle baka baka çıkalım. Oo, tam şurada bir tane tank var. Aa, ıskaladık ya. Bize gelir mi acaba buradakiler gibi? Gelmez büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Hemen yenileyelim. Bu arada dostlar diğer Leopard tanklarından patlayacağım büyük ihtimal. Evet. Paramparça oldu. Muhteşem parçalandık. Olmadı bir tane de J yedi D ile kendi rütbesinde oynayalım. Bakalım nasılmış. Dostlar yeni oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi yeşil bir haritadayız. Yeşillikli bir haritadayız ve skinimiz de ona göre değişti. Gayet güzel. Bu haritayı biliyorum. Şuradan doğduğum zaman, normalde buradan doğduğum zaman hep bu tarafa doğru giderim. Buradakiler daha kolay avlanıyor. O yüzden buradan doğdum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani biraz ilginç bir harita. Böyle şuralar sanki yanmış gibi. Bakın. Lav var gibi sanki buralarda. Her neyse şöyle devam edelim. Bu arada oyunda bu sıralar böyle arada bir bug'lar oluşuyor. Nedense. Nedenini bilmediğim şekilde. Son güncellemelerle düzelteceklerini düşünüyorum. Çok mühim bug'lar değil. Daha yeniki oyunda da zaten bir yere ateş ettiğimiz zaman gördünüz. Adamın görüntüsü çıkmıştı önden. Şöyle gidiyoruz da biraz dikkatli oynayacağım dostlar. Şöyle hatta bir sandalyemi de biraz öne doğru çekeyim. Heh. Ekstradan diğer paketler alınır mı? Dostlar diğer paketleri almanızı önermiyorum. Helikopterli olan falan. Çünkü bin lira. Tabii almak isterseniz alabilirsiniz. Ama bence alacaksanız bu tankı alabilirsiniz. Ya da J yedi D'yi alabilirsiniz. J yedi D'nin dediğim gibi kanalda videoları var. Açıp bakıp izleyip bilirsiniz. Bu tankın da bir tane videosu var ama tam böyle oynanış tarzında değil dostlar. Şimdi şuradan herhangi bir yerden bir düşman gelebilir. Ben kendimi şöyle bir güvene alacağım. Şu kayanın arkasına geçersek şöyle bir şekilde. Çok güzel. Bir yere geçtik. Şöyle durabiliriz. Heh dostlar. Sonuç olarak bu tankı alabilirsiniz. Kasılabilir. Ben sekizinci seviyeden dokuzuncu seviyeye geçeceğim yakında. Bu tankla kastım. Bakın bizim, bizim öndekileri nasıl vuruyorlar. Görüyor musunuz? Çatır çutur indirdiler bizim öndekileri. Yani şuradan da adam gelebilir. Sağdan dolananlar buradan gelecektir ki bakın dediğim gibi tam buradan adam geliyor şu anda. Şöyle küçük bir aralıktan bakalım.
Şöyle. Tamam. Hop avladık. Oho lan herifin şeyini uçurduk. Bakın gördüğünüz gibi bundan bahsediyorum dostlar. Neyden bahsediyorsam yani bahsettiğim şey herifin taretinin havaya uçması. Bizim adamları kurtarmamız bir de. Evet, bir kişi ölmüş ama bir kişi yaşıyor şu anda. Şöyle biraz öne mi gitsem, ona yardım etsem mi acaba? Ya da bekleyelim ya. Bu oyun beklemek üzerine kuruldu. Bu arada dostlar bir güncelleme daha yaptılar. Oyunun sesleri değişti. Siz pek fark etmediniz ama. Neyse tamam, yavaştan ilerleyelim ya. Bunu kimse vurmadıysa burada da adam yoktur diye tahmin ediyorum. Yavaştan ilerleyelim. Şimdi bak önden nasıl ateş ediyorlar, nasıl ateş ediyorlar bizimkine. Şöyle dönelim. Kimseyi göremiyorum. Lan nasıl vurdu bizi? Şöyle ateş edelim dostlar. Lan şey yedik. Füze yedik. Neyse. Şimdi tekrar uçağımıza geçelim. Biraz da uçak oynayalım. Oha, burada iki kişi varmış. Yani bizim buradan çıkmamız hataydı zaten ama şöyle bir bomba alsak mı? Ya da neyse, bomba almayalım ya. Devam gençler. Bomba atmaya gerek yok. Uçak avlayalım. Bu uçak zaten uçak avlamak için geliştirilmiş bir uçak. Delta kanatlarımız var gördüğünüz gibi. J yedi de muhteşem bir uçak ya gerçekten. Şöyle bir S S alalım hatta. Buradan da oyuna ekleriz. Haritada Vietnam haritası mı? Aynen, Vietnam iki. Bakın sulara bakın sulara ne kadar pis. Şimdi herhangi bir uçak göremiyorum yakın çevrede. Tamam. Şu beni vuran adamları aslında gidip vursak olur ya. Şuradan mı vurmuşlardı bizi? Y üç bir. Lan lan kalk kalk kalk. Vuramadık dostlar. Düşman helikopteri veya da tankı da göremiyorum şu anda. Vurulduk zaten. Biraz daha tank oynayalım. Bir uçağa, uçak böyle oynanmayacak. Yani bu uçak böyle oynanmaz. Burada oynanmaz bu uçak. Böyle fantazileriniz olmasın. Düşman takım bütün bölgeleri ele aldı. Oyun da bitmiş zaten. Neyse dostlar. Bu videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.